Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ekranım bir gelsin. Geliyor mu şu anda? Bir sıkıntı var mı? Ekran sanki boş gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi e, fizik bilimine girişin son kısmını anlatacağım. Sadece aynı, yani tek doğrultudaki vektörel büyüklüklerdeki işlemlerle konuşacağız. Çok kısa sürecek zaten. Ee, şöyle arkadaşlar, vektörlerden bahsedeyim. Vektörler için şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Yönlendirilmiş doğru parçalarıdır. Yönlendirilmiş doğru parçalarını biz ne diyoruz? Vektör diyoruz. Aleykümselam Giresunlu kardeşim. Şimdi doğru parçası olacak ama bir ucunda ok olacak. Yön verilmiş olacak yani. Şimdi arkadaşlar kuvvet vektörel büyüklüktür. Mesela hız vektörel büyüklüktür. Elektrik alan vektörel büyüklüktür. Manyetik alan vektörel büyüklüktür. Bunlarla alakalı işlemlerde bunlara dikkat edeceğiz. Birisi şu. Aynı yönlü vektörler toplanırken arkadaşlar şiddetleri toplanıyor. Ama zıt yönlü vektörler toplanırken şiddetleri farkı alınıyor. Mesela aynı yönlüyse direkt topluyoruz. Zıt yönlülerse farklarını alıyoruz. Mesela K cismine bakalım şurada. Sağ tarafa doğru F büyüklüğündeki F bir kuvveti var. Bir de iki F büyüklüğündeki iki F kuvveti var. E, K cismine etki eden kuvvetlerin toplamı o zaman kaç F olmuş oluyor arkadaşlar? İkisi de aynı taraf olduğu için üç F olmuş oluyor. Peki şuraya bakalım. L cismine etki eden kuvvetlere bakalım. Sağ tarafa doğru iki F var, sola doğru F var. Zıt yönlüler bunlar. O zaman bileşkeleri nedir? Toplamı F büyüklüğündedir diyebiliriz. Evet. Bir de aklınızda bulunsun. Çok iyi bir kelime değil aslında. Vektörel büyüklüklerin toplamı kullanılmaz. Vektörel büyüklüklerin bileşkesi kelimesi kullanılır. Bileşke kelimesi geçtiği zaman işlemi vektörel yapacağınızı bilin. Evet. Şimdi bakalım. K, L ve M vektörleri şekildeki gibi. Mesela bakalım K sola doğru üç birim, L sola doğru bir birim, M ise sağa doğru iki birim. Buna göre K artı L artı M vektörünün şiddeti kaç birimdir? Toplayacağız hepsini. Arkadaşlar K artı L üç birim bir de bir birim. Sol tarafa doğru dört birim yapar mı o zaman? Evet. K artı L. M ise sağ tarafa doğru iki birim. E, toplarsak hepsini sola doğru kaç birim çıkacaktır? iki birim çıkacaktır. Şiddeti kaç birim olmuş oluyor o zaman arkadaşlar? iki birim olmuş oluyor.
Diğer bir soru. K cismine etki eden kuvvetler şekildeki gibidir. Buna göre K cismine etki eden kuvvetlerin toplamı kaç F büyüklüğündedir? E, sol tarafa doğru dört F var. Sağ tarafa doğru iki F var. Toplam o zaman bileşke sağ tarafa doğru iki F büyüklüğündedir diyebiliriz. Son olarak K cismine etki eden F bir ve F iki kuvvetleri şekildeki gibiyken bu kuvvetlerin toplamı iki F büyüklüğünde olmaktadır. Bak toplam iki F yapacakmış. F bir kuvvetinin büyüklüğü üç F olduğuna göre F iki kuvvetinin büyüklüğü kaç F olabilir? Şimdi bir, bileşkenin iki F yapmasını istiyorsam bu F kadar olabilir o zaman. Çünkü sola doğru üç, sağa doğru bir, üç eksi bir, sol tarafa doğru iki yapabilir. Zaten bileşkenin iki F yapabilir. O zaman F ikinin büyüklüğü F yapabilir. Peki şöyle olsa F ikinin büyüklüğü sağ tarafa doğru beş F olsa yine arkadaşlar bileşkeleri sola doğru üç, sağa doğru beş. Yine bileşkeleri sağ tarafa doğru iki F yapamaz mı? Evet. O zaman F ikinin büyüklüğü beş F de olabilir. Çünkü büyüklüğün ne tarafa doğru olduğunu söylemiyor. Bileşkenin ne tarafa doğru olduğunu söylemiyor. O zaman büyüklükler F iki ya F'tir ya da beş F'tir. Yani bir F ya da beş F ne yapabilir? Olabilir diyoruz. Evet arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Fizik bilimiyle alakalı, fizik bilimine girişle alakalı beş tane kısa video çektik. Bakabilirsiniz videolara. Çünkü bir konu bir konudur ve son üç dört senedir devamlı soru çıkan kısım arkadaşlar. Tamam mı? Bunu asla unutmuyoruz. Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Her hafta salı olacak. Unutmayın bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Her hafta pazartesi, özür diliyorum. Pazartesi olacak. Peki. Tamam kardeşim.